Arkadaşlar merhaba, Ören Bayan YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileyerek bugünkü modelimize geçebiliriz. Bu videoda size çok güzel yalancı Selanik örgü modelini göstereceğim. Kullanacağım ipim Ören Bayan Favori Batik. Burada renk geçişlerini rahatça görebilmeniz için bu şekilde bir şerit hazırladım. Favori Batik ipim çok güzel, yumuşacık, örmesi çok zevkli. Renk olarak da böyle yeşil ağırlıklı geçişleri olan bir rengi seçtim. İpim 100 gram, 210 metre, %100 akrilik. Renk numaram 905. Kullanabileceğiniz şiş numaraları 3,5-4 milim. Ben bu örneği yaparken 4 milim kullanacağım. Şimdi hazırsak yapmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şişime 10 ilmeğimi hazırladım. Arka yüzdeyim. Arka yüzde ilmeklerimi bir ters bir düz, bir ters bir düz, yani 1 artı 1 lastik öreceğim. Kenar ilmeğim ters örmedim. Hemen düzle devam ediyorum. Ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters ve düz ilmekle bitirdim. Ön yüze geldim. Ön yüzde kenar ilmeğimi örmedim ve hemen yanındaki ilmeğimi kontrol ediyorum. Düz. Bu düz ilmeğimi bir alt sıradan örmem gerekiyor artık. Yalancı Selanik örgü modelinde ters ilmekler normal ters örülüyor. Düz ilmekler ise bir alt sıradan. Şimdi normalde düz ilmeğimi bu şekilde düz örüyordum. Fakat artık bir alt sıradan, yani şuradan örüyorum. Tersimi ördüm. Tekrar düz ilmeğimdeyim ve bir alt sıradan. Biraz yakınlaşalım. Düzlerimi normal bu şekilde düz olarak değil, bir alt sıradan, yani şuradan. Düz, ters, düz ilmeğimi bir alt sırada. Ters. Bakın şurada zaten ilmek kendini belli ediyor. Şurası. Bu normal düz ilmek. Bu bir alt sıra. Ters ve kenar ilmeğimi normal düz olarak örüp sıra sonuna geldim. Tekrar yönümü değiştirdim. Kenar ilmeğimi örmedim. Düz ilmeğimdeyim. Bir alt sıradan düzümü ördüm. Ters, düz.
Ters, düz, ters. Bu normal düz. Bu da bir alt sırada. Şişimizi ilmeğe taktığımız zaman zaten şöyle iki tane ilmek görünecek. Bıraktığımız zaman tekrar tek oluyor. Ters ve kenar ilmeğim düz. Bu kenardaki tek ilmekler normal düz örülüyor. Yani bir alt sıradan batmaya çalışmayın. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen düz ilmeğimi bir alt sırada. Tersimi normal ters ördüm. Düz ilmeğimi ise bakın burası normal düz, bu da bir alt sırada. Ters, düz, ters, düz, ters ve kenar ilmeğim düz. Bir kere daha göstereceğim. Kenar ilmeğimi örmedim. Düz ilmeğimi bir alt sırada. Yani burası değil, burası. Ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters ve tekrar sıra sonu. Bu yalancı Selanik örgü modelini yaparken zorlanan arkadaşlar var. Normalde videom vardı zaten bununla ilgili ama tekrar çekmek istedim. Şurada bir alt sıradan düzümü örüyorum. Ters. Bakın boyu uzadıkça daha rahat görebilirsiniz. Şurası. Ters, düz, ters, Düz. Ters ve düzle bitiriyorum. Bunun aynısını biraz önce gösterdiğim renk geçişlerini daha rahat görmeniz için yaptığım bu şeritten daha güzel görebilirsiniz. O kadar yumuşak ve o kadar güzel ki bununla atkı, bere, şapka, yelek, hırka ne isterseniz her şeyi yapabilirsiniz. Bu ip her şey için uygun bir ip. Bir kere de bu büyük parçada nasıl yaptığımı göstermek istedim. Burada toplam 40 ilmeğim var. Yani 40 ilmek üzerinden çalıştım bunu. Düz ilmeklerimi bir alt sıradan dediğim gibi tersleri ters, düzleri bir alt sırada. Ters, düz. Şöyle bir örnek de gösterebilirim. Bu ilmeği bir alt sıradan aldığınız zaman bu şekilde şişinizde iki tane ilmek birden oluyor. Ve bunu bu şekilde düz örüyoruz. Ters, bir alt sıradan aldığınızda bu şekilde bir görüntü oluyor. Yani ilmeğin kaçtığını düşünmeyin. Düz örüyorum. Ters. Bakın burası bir alt sıra burası. Şişimi aldığım zaman iki ilmek birden oluyor. Ve düz örüyorum. Ters, düz, ters, düz. Görüntü aynı. Hiçbir değişiklik yok. Bir daha göstereyim. Tersleri normal ters, düzleri bir alttan. Çok tekrar yaptım ama umarım bu sefer anlaşılmıştır. İkinci sıraya şişimi taktığımda, serbest bıraktığımda iki ilmek birden kalıyor. Tekrar aktarıyorum ve düz örüyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Yalancı Selanik örgü modelinin nasıl yapıldığını öğrendik. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Bizi Ören Bayan Instagram hesabından takip etmeyi ve YouTube kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.